Ah. Aa, e, ben herhalde set bitince eve gelirim. Uyurum falan hazır kimse yokken. Sakin sakin. Siz de gezin öyle ailecek. Rahat rahat. Uzun uzun gezin siz de. Pardon.
Hmm, ne oluyor?
Her şey fevkalade.
Dün ben size gittim anne, sonra konuşamadık. Bu yandakiler çok baymadı değil mi sizi?
Ne münasebet. Ay çok hoş insanlar. Hiçbir problem yok. Değil mi Bora? <laughs> Sen rolüne konsantre ol canım. Gözünü seveyim, oynarken dik dur. Kamburunu çıkarıyorsun.
Tamam anneciğim ya, <laughs> tamam.
Gıdikacık o. Oh, duş alayım ben. Bir ilaç aldım. Vallahi hala kendime gelemedim. Aman, aman.
Bu arada siz annemlerle bugün kaçta çıkacaksınız?
İşte dört filan.
Ha dört filan.
Şimdi yaz böyle süper geçince tabii biz geçen hafta artık tamam dedik. Yani bu iş yürüyor, ciddiye binsin.
Vallahi bence çok akıllı bir iş yaptınız. Siz Nur Hayat'tan dolayı ağız tadıyla bir sevgililik yaşayamadınız ki oğlum.
Abi nasıl sevgililik yaşayacaksın? Tanıştığımızdan beri söz, nişan, düğün muhabbeti, annemler, e kız bunaldı tabii.
Ee, ne yapalım?
Bilmem, yapacak bir şeyler buluruz ya.
Ee, salonda oturmayalım istersen. İçeri alayım ben seni.
Vallahi ben mekan konusunda çok seçici değilim yani.
Tamam o zaman buyurun. Bugün iptal, sen.
Deniz!
Efendim?
Bir bakar mısın? Canım sen bizim terasta şu Zerrin'i daha önce gördün mü ha? Ya gelip gidiyor mu o merdiveni koyup?
Merdiven mi?
Gel bak bir şey göstereceğim, sizin de aklınızda bulunsun. Gel.
Çünkü sürekli bir şeyler yürüyor bu terastan ve bakıyorum, o dinliyor musun canım benim?
Evet. Ha.
O merdiven hep ortada ya.
Evet. Ha ha.
He Kardo.
Karşı. Babam sinemaya girdi. Ne yapıyorsun? Kafe?
Yok oğlum gelmeyeceğim ben ya. Evdeyim. Yok gelme.
Ay Nur Hayat'ı mı getirdin lan yoksa? Ya of. İyi tamam, ben o zaman e, kapıdan uğrayıp ceket alıp gideceğim. Lan oğlum ev benim de evim. Allah Allah. E, kapıdan alacağım gideceğim, üşüyorum ya. Ya meraklısı değilim zaten o kızın suratını görmenin. Hadi.
Ya Bora kapıdan bir ceket alıp gidecek.
Ay görmeseydi beni ya. Şimdi yüz yüz olmayalım.
Işınlandı mı ya? <laughs> Aa, aa, aa.
Niye açmıyorsun sen benim telefonlarımı?
Ee, aradın mı sen beni? <laughs> Şey, ee, öküz gibi yoğundum bu aralar be.
<clears throat> Emir, konuşmamız lazım.
Benim, benim tam çık, çıkmam lazım şu anda.
Dur ya, sinirden ağzım kurudu zaten. Bir su alayım mutfaktan, beraber çıkarız. Benim ofiste konuşuruz.
Nereye Bünyamin? Mutfağa mı Bünyamin?
Dolu.
Yani bir şey kaybolursa bu zerrin aklınızda bulunsun diyerekten.
Anladım.
Hı hı. Ee, oldu o zaman. Şimdi bu konu bitti değil mi?
Ay bitti. Biz zaten çıkacaktık. İyilik olsun diye söyledik. Anadolu'lu saflığı işte.
Bak Emir.
Wow. Tıkıldık kaldık burada böyle ya. <laughs>
Deniz. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi. Siz ne yapıyorsunuz?
Ya biz e, özel bir şey konuşacaktık ama.
Ee, ne yaptın?
Hiç. Büyük odadaydım yazın.
Hmm. Nasıl, çok sıcak mıydı orası?
Nem vardı.
Çok nem yaptı bu yaz ya.
E, iyi. Özel bir şeyse çıkın dışarıda bir yerde konuşun.
Ee, yok. Ee, bence siz Bünyamin'le kafeye inin. Benim evde biraz işim var, sonra gelirim.
Yok ama benim e, annem evde de.
Ne? Hangi evde? Bu evde mi?
Ne oluyor? Ne bağırıyorsun ya?
Evet ay. Ne oluyor ayol? Bu ne uykusu? Merhaba çocuklar.
Merhabalar. Merhabalar efendim, merhabalar.
Ya baygın uyumuşum. Babanlar da çıkmış. Bir duş alayım da neredelerse ben de gideyim.
Yok.
Yok, yok.
Hiç e, gerek yok anneciğim, duşa bakayım. Bakayım. Oh mis gibi hiç. E, vallahi duşa falan gerek yok. E, şey yap Emir'cim, sen annemi al, Bora'ları ara. Onlar neredeyse siz onlara katılın, ben duş alıp size yetişirim.
Yok, ee, bence <laughs> ben bir duş alayım önce, siz çıkın.
Yok ama benim acil. Çıkamam böyle dışarı, saçım yağlı.
Ee, benim de ayaklarım leş gibi. Of.
Benim elim bayağı soğan sarımsak kokuyor yalnız.
<laughs> Aa, ben de biraz leş gibi full ter kokuyorum bayağı abi.
Peki o zaman itiraf ediyorum, biraz ayıp olacak ama benim bağırsaklarım çok bozuk. Bayağı uzun bir zaman tuvalette kalmam lazım ve ben çıktığımda siz bir süre oraya girmeyin. Bence çok kötü.
Ay çok huylandım ben.
Ay ben de çok huylandım. Aynı evde yaşaya yaşaya çok samimi olmuşsunuz siz. Biraz mesafe, bu ne şekerim?
Alo babacığım. Ofisteyim babacığım. Ha, siz de mi oradasınız? Baba hemen solucan deme ya. Geliyorum baba. <laughs> Emredersiniz babacığım. Emir arayacağım seni ve bulacağım seni.
Bir, bir durursan anlatacağım ya.
Tamam be, sen de gir. Senden mi saklayacağım? Gir.
İyi. Biz de sıkılmıştık. Artık okey oynayabiliriz.
Ben hazırlanıyorum.
Tamam.
Merak etmeyin. Sizi buradan çıkaracağız.
Olmadı aklı çağıracağız zaten.
Ben çıkayım bari. Garip olacağız çünkü Deniz'le ikimiz banyoda gibi.
Evet, burada üçümüz hiç garip olmayacağız halbuki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.